Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videomuzda 4000 ila 5000 Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığındaki alınabilecek iş amaçlı, eğitim amaçlı dizüstü bilgisayarlar hakkında sizlere öneriler göstereceğim, öneriler sunacağım arkadaşlar. Ben 7 tane sizin için laptop araştırması yaptım. Bunları yaparken tabii ki ben kendi kriterlerimi de işin içine kattım. Bunların en önemlisi eski teknolojisi olmasın anlamında yaptım. Yani yeni teknoloji dizüstü bilgisayarları bu listeye almaya gayret ettim. Siz tabii ki internetten 4000 ve 5000 Türk Lirası arasında bir kriter oluşturmaya kalkarsanız belki onlarca, yüzlerce dizüstü bilgisayar çıkabilir karşınıza. Ama tabii ki ben biraz daha itinalı bir şekilde bunlardan tek tek uygun olanları seçtim sizler için. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Başlamadan önce gençler bu tarz videoların gelebilmesi için lütfen abone olmayı da unutmayın. Like atın ve hemen videomuza dönüyoruz. İlk dizüstü bilgisayarımız Acer'ın A315-42G diye geçiyor arkadaşlar. Zaten bu seri olarak şunlar bir seri. Sondaki şeyler değişikliği gösterip biraz anlatacağım. Bu ilk bilgisayarımız arkadaşlar Ryzen 5 3500U bir işlemciye sahip, yani yeni bir işlemci. 8 GB'lık bir RAM'i var. 256'lık bir SSD hard diski var ve yine AMD'nin 541 ekran kartı sahip ve içerisinde Windows Home işletim sistemi mevcut arkadaşlar. Daha da ayrıntısına gelecek olursak şöyle bakalım. IPS bir ekran, Full HD, yani 1080p'lik bir ekran. 2.1 GHz'lik bir işlemci çalışma frekansına sahip arkadaşlar. RAM'i 8 demiştik, DDR4, 256'lık bir SSD hard diski mevcut arkadaşlar. Hemen laptopumuza şöyle bir bakacak olursak gayet güzel bir laptop arkadaşlar. İnce, tasarımı da güzel, hoşuma gitti. Ön tarafta kamerası ve mikrofondan mevcut. Stabil, zaten standart olarak geçiyor. Yan tarafa baktığımız zaman arkadaşlar ben sizlere hemen şuradan söylüyorum. USB 3.0 var, network var, USB 2.0 var, HDMI var, kulaklık var arkadaşlar. Kulaklık ve mikrofon tek şeyde jack'ta görülüyor. Yan tarafta da yine bir tane USB var. Şurada sanırım daha düşük başka bir şey tam göremedim arkadaşlar. Ama şuradan portlarına girdiğimiz zaman da hemen sizlere ayrıntısını da söyleyebiliriz. Dileyen arkadaşlar. Evet, USB 2.0 varmış. Toplam 3 tane USB'si varmış. RJ45 var demiştik arkadaşlar. İki hoparlörü var. Ses modu stereo, HDMI modu var. Mikrofon yerleşik aygıtlar olarak görünüyor.
Başka da şu an için biraz karışık olduğu için liste tam göremedim. Evet, ama gayet güzel, hoş ve yeni bir teknoloji, yani AMD olduğu için de ve üzerinde bir ekran kartı da mevcut. Dileyen arkadaşlar da oyunda oynayabilir. Tabii ki öyle ahım şahım oyunları kaldırır mı? Test etmek gerekiyor. Yani bir PUBG Mobile'ı oynarsınız ama full çözünürlükte getirdiğiniz zaman tabii ki takılmalar olabilir belki. Bunu test edip görmek gerekiyor. Fiyatı gayet uygun, 5000 TL en sınıra yani aşmış durumda. Ülkemizdeki doların da yüksek olabilmesi ve değişikliğin de yüksek olabilmesi açısından söylüyoruz arkadaşlar. Tabii ki fiyat olarak şu an için makul bir fiyat diyebiliriz. Çünkü 4000 ila 5000 yaptığım zaman çıkan bilgisayarlar genellikle eski teknolojide olabiliyor. Yani geçen senenin, ondan önceki senenin ya da ondan önceki senenin teknolojisini görebilirsiniz. Ben olabildiğince dediğim gibi yeni olan teknolojilere yönelmeye çalıştım. Evet, şimdi ikinci laptopumuz yine Acer'ın, yine aynı seri bir laptop arkadaşlar. Arasındaki farkları nedir? 512'lik SSD'nin olduğunu görüyoruz. Hard diskinin biraz daha kapasiteli olduğunu görüyoruz. Fiyat olarak ise şimdi onu değineceğim. Niye bunun fiyatı bu 256'da fiyatı 5000 lira, bu 512'de fiyatı bu. Burada bir yanlışlık yapılmış arkadaşlar. Araştırdım, taradım, aradım, taradım. Şunun SSD değil, bunun M2 SSD, yani M2 SATA hard disk olduğunu gördüm arkadaşlar. Yani araştırdım. Tabii ki almadan önce mutlaka sizler de araştırmanızı yapın. Bakın şimdi şuradan da bir kod göstereceğim sizlere. Hemen şurada NXHF8EY009 diye geçiyor. Bu da 06 diye geçiyor arkadaşlar. 06 bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim hard disk şeyimiz şuradaki şu 5000 lira olan cihazımız bu. Hemen şu cihazımıza bir bakacak olursak burada da zaten ayrıntısı da açık açık yazmış görünüyor arkadaşlar. Sizler de dilerseniz almadan önce mutlaka araştırmanızı yapın. Yani donanım olarak, çünkü bazen web sayfalarında yanlışlık olabilir. Evet, diğer üçüncü laptopumuza geçiyoruz gençler. Lenovo'nun ThinkPad serisinden E300, E595 serisi ve Ryzen 5'li olan, lütfen karıştırmayın. E595 Ryzen 5'li. E595'in Ryzen 7'lisi falan var. Lütfen karıştırmayın. Bu Ryzen 5'li ve 3500U yine aynı işlemci. Az önceki Acer'larla aynı işlemciyi kullanıyor. RAM'i yine 8 GB. SSD olarak yine 512'lik bir SSD var. FreeDOS, yani içerisinde bir işletim sistemi yok gençler. Bilginiz olsun. Aldığınız zaman işletim sistemini kendiniz ya dışarıdan lisansını satın alacaksınız ya da lisansınız varsa kurulum yapacaksınız.
Yani bilgisayar boş halde geliyor. Açtığınız zaman içinde hiçbir şey olmayacak. Öyle söylüyorum. Fiyatı ise yine 4900 lira bir fiyat var arkadaşlar. Teknik özelliklerine geliyorum. Evet, hemen ekran kartı da burada var mı bakalım. Şimdi 2.4 GHz'lik iki tane genişleme yuvalı bir bellek desteği varmış arkadaşlar. Ekran kartı dahili olarak görünüyor. Bu da AMD'nin Radeon Vega 8 ekran kartını kullanacakmış gençler. Evet, yine 3500U bir işlemciye sahip arkadaşlar. Cache belleği 3 MB 2.1 GHz az önce baktığım gibi. Ekranı ise Full HD bir ekranı var. Türkçe Q içerisinde herhangi bir işletim sistemi yok arkadaşlar. DDR4 8'lik bir RAM'i var. 512'lik bir SSD'si görünüyor. 3.1'lik USB desteği var. Bir tane de 2.0'lık var. Bu şey olarak gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir yandan bakalım. Lenovo serilerini kullandığım için hoşuma gidiyor açıkçası. Tam bir iş makinesi, eğitim makinesi, sunum makinesi, yani sizin sadece iş amaçlı kullanacağınız bir bilgisayar için işinizi görür. Ekranı gördüğünüz gibi tam yatabiliyor. Gayet güzel arkadaşlar. Yani hoşumuza gidiyor. HDMI'yi de şurada görüyorum sanırım. Bir tane de HDMI'si var. Şu sanırım HDMI olması gerekiyor. Zaten artık VGA olmuyor, HDMI oluyor. En minimum bilginiz olsun görüntü aktarabilmeniz için. Gençler, bunda fiyatı da dediğim gibi 4900 TL'ye geliyor. Evet, diğerine geçiyoruz arkadaşlar. HP'nin 9C08EA diye geçiyor. Bu da Intel i5 kullanıyor arkadaşlar. Ve 10. nesil bir işletim mikro işlemciye sahip arkadaşlar. 10. nesil, yani yeni nesil bir işlemci. 8 GB RAM'i var. 256'lık hard diski var ve yine işletim sistemi yok. Ve tabii ki 14 inçlik Full HD bir ekrana sahip. Boyutu biraz daha ufak. Zaten HP'nin standart dizaynına sahip arkadaşlar. Gayet güzel, hoş, sade duruyor. Özelliklerine gelecek olursak ayrıntılı bir şekilde ben bakalım. 2.6'lık bir bellek varmış. Dediğim gibi ekran kartı GDDR5 kullanıyormuş. Evet, ekran kartı AMD kullanıyormuş ve Radeon 530'u kullanmış. Bir ekran kartı mevcutmuş gençler. Bu da güzel. IPS bir ekranı var.
Hemen şuradan bakalım, 6 MB'lık cache'i var. 1.6'lık bir işlemci hızı var 10. nesil. Biraz tabii ki kırpıldığı için hertz düşük. Ama 10. nesil olmasa yeni teknoloji anlamına geliyor. İşletim sistemi yok arkadaşlar. Full HD bir ekranı var demiştik. 8'lik RAM'i var. DDR4'lük bir RAM'e sahip 8 GB'lık ve 256 GB'lık da bir SSD hard diskinin olduğunu görüyoruz gençler. Burada zaten ayrıntısını da ben burada görüyoruz. Evet, aynen yazıyor. Windows sistemi yüklü değil, sizin kullanmanız önerilir. Evet, bakalım. Burada da USB 3.1 var bir tane Type-C olarak, bir tane yine USB, iki tane USB var. Type A var. A Type-C var. Bak çok güzel. Hem de bir tane. Ve HDMI 1.4 burada görünüyor arkadaşlar. Gayet güzel. 3 hücreli 41 kWh saatlik bir lityum iyon bataryası da üzerinde mevcut gençler. 1.6 dedik. Turbo ile 4.2 GHz'e kadar çıkartabiliyoruz ve 4 çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. Ben daha fazla önceki videolarımda genellikle bir tane cihazı daha ayrıntılı işliyorum arkadaşlar. O yüzden tabii ki burada sayı çok olduğu için çok ayrıntılı işlemiyorum. Çünkü videomuz daha uzun olmasın, sıkılmayın diye. Evet, Asus'a geliyoruz diğerimiz. Asus diğer makine X40 X409 FB diye geçiyor. Bu arada 4900, bunların zaten fiyatlar da aynı 4900. Ve Asus da i5 kullanıyor. 8. nesili biraz eski. Bunu niye buraya kattım diye soran olursa da RAM'inin 12 olması biraz açıkçası öne getirmem gerektiğini gösterdi. Tam 8. nesil. Yani karar sonucu siz vereceksiniz. Yani abi sen olsan alır mısın dediğim bir bilgisayar burada şu an için, birazdan söyleyeceğim. Evet, özelliklerine geliyorum. 15.6'lık bir ekran boyutu var. 2 GHz'lik ve GeForce'un MX 110'luk bir ekran kartı mevcut. 12'lik RAM'i var. i5 dedik. 8. Nesil işlemci sahibi ve FreeDOS olarak görüyoruz burada arkadaşlar. Daha da ayrıntısını. Full HD TN bir ekran, yani IPS değil. Bu biraz ayrıntılı bir konu. Buna şu an değinmeyeceğim ama IPS monitörler tabii ki daha canlı renkler gösteriyor. Onu da söylüyorum. 5400'lük bir hard diski var. Eski teknoloji bir hard diski. Ama burada bir yanlışlık yapmışlar. Şuraya SSD demişler arkadaşlar. Buraya da hard diski 5400 RPM koymuşlar. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Hard disk kapasitesi burada herhalde ayrıca koymuşlar. Tam onu bilemedim açıkçası. Şöyle bir yanlışlık var. Yani şurada SSD koymuş.
Şuraya da bunu yazdıkları için de herhalde şu liste hazır liste olduğu için, çünkü boyutta yazmadığı için hazır liste olduğu için şu anda biz 256 olarak görüyoruz. Tabii ki yine uyarıyorum, almadan önce iyi araştırın. Genellikle satıcıyla mutlaka iletişime geçip ayrıntısını sorun arkadaşlar. Evet, 8. nesil demiştik. i5 demiştik arkadaşlar. 1.6 GHz görünüyor. İşletim sistemi mevcut değil. Ekran çözünürlüğü 1366 768, yani 720'den bir tık üstte. HD yani, öyle söylüyorum. Evet, DDR4 dedik arkadaşlar. Cihazımıza işte budur. Şöyle gösteriyorum. Sade bir cihaz. Evet. Rengi de güzel biraz. Yani hoşuma gitti açıkçası. Fiyat da 4900 TL. Diğerine geçiyoruz. Lenovo'nun yine V15 bir modeli var. Bu Intel bu arada. Bu da 8. model arkadaşlar. Bunda da RAM'i 4 düşük ama hard diskinin yüksek olması ve bir ekran kartının olması tabii ki ön plana çıkartıyor. Fiyatı da bu hale getiriyor arkadaşlar. Şuradan bakalım. Hemen hızlı bir şekilde 8. nesil demiştik. 2400'lük bir RAM'i var, iki tane. GDDR 2 GB'lık hard diski, GeForce gördük arkadaşlar. MX 110. TN bir şeyi var. Ekranı var gençler. 500'lük 5400 RPM'lik var. 6 MB'lık cache belleği görünüyor gençler. Yine 768'lik bir ekran çözünürlüğü mevcut gençler. Evet, bunu da geçtik. Diğeri ise HP'nin son cihazımız. HP'nin 15DA 114 110 1104 NT diye geçiyor. Intel'in 8. nesil 8 GB'lık ve RAM'i var. 512'lik de bir SSD'si var. Yine harici bir ekran kartını görüyoruz gençler. Özellikler zaten birbirine yakın zaten. Bu fiyat aralığındaki özellikler birbirine genellikle yakın oluyor. Özellikle işlemciler birbirine yakın oluyor. Evet, şurada gelin, bu da yine 720'lik arkadaşlar. Ekranı SVA bir ekran görüyoruz. 2 GB'lık bir harici ekran kartı da üzerinde mevcut. Hemen şuradan da cihazda görelim. Evet. Yani yapısı bunun pek hoşuma gitmedi. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca baştan başlıyoruz. Acer'ın iki tane cihazını burada sizlere gösterdim arkadaşlar. Fiyatları ise yine 5000 TL civarında. Yani bunların her ikisi de Ryzen 3500U'yu kullanıyor. Her ikisinde RAM'i 8 arkadaşlar. Sadece hard diskler arasında bir farklılık var. Şuraya kapattım. Diğeri ise Lenovo'nun yine 3500 AMD işlemcisini kullanıyor. RAM'i 8, hard disk ise 512'lik bir hard disk ama içerisinde işletim sistemi mevcut değil arkadaşlar. Diğeri ise HP'nin i5 10. nesil 8 GB'lık RAM kullanıyor ve 256'lık bir SSD'si var arkadaşlar. Evet, şurada şimdi arkadaşlar Asus'u, Lenovo'yu ve şuradaki HP, bu üçünü ben şu anda saymıyorum. Niye de saymıyorum? Çünkü az önce ilk başta söylediğim gibi abi senin almak istersen hangisini alırsın gibisinden bir şey. Ben kendi kendime soruyorum. Sizin sorduğunuzu düşünüyorum gençler. Şimdi şurada 4 tane bilgisayar var arkadaşlar. Acer bilgisayar da kullandım. Laptop olarak, masaüstü olarak da, masaüstü değil, laptop olarak. Lenovo'da çok yoğun bir kullanım içerisindeyim. Lenovo'dan çok memnunum açıkçası arkadaşlar. Zaten Lenovo eski IBM markasıdır. Bileniniz var mıdır bilmiyorum ama. Bir de HP. Hani HP laptoplar da güzel ama ve lakin HP yani yazıcı tarafları çok hoşuma gidiyor. Ama laptop tarafı da tabii ki tercihen size kalmış bir şey. Ama ve lakin şimdi i5 mi AMD mi, bunun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Şurada şu 4 bilgisayardan hangisini alırız diye bana soracak olursanız tabii ki en iyisini düşünürüm. Hemen şöyle bakıyorum. Bakın buradaki X olarak görünüyor. Hemen şuradaki de Lenovo görünüyor. Ben biraz Lenovo'ya aklım kaydı açıkçası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim burada yaptıklarım sadece bilgilendirme bir videosu gençler. Umarım başarılı olmuşumdur, faydalı olmuştur. Like atmayı, abone olmayı da mutlaka unutmayın. Tavsiye, öneri olarak sizlere pek fazla bir şey söylemiyorum. Çünkü sonuçta son kararı verecek olan sizlersiniz. Ben elimden geldiği kadar bildiklerimi sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.